Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulyeden inanılmaz lezzetli ve çok pratik bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Fasulyeleri yıkadım ve sap kısımlarını bu şekilde alıyorum. İnanın bu tarifi bir kere yaptığınızda vazgeçemeyeceksiniz. O kadar lezzetli ki sizlere anlatamam. Hatta iki yemeğe birleştirilmiş şekilde de düşünebilirsiniz. Şöyle kenarıya alıyorum ve küçük küçük fasulyelerimi doğruyorum. Bu tarifimde fasulyeler küçük doğranması gerekiyor. Çünkü pişmesi açısından çok büyük doğranmaması gerekiyor. Fasulyenin en lezzetli hali diyebilirim. Mutlaka bu tarifi deneyin. Eğer denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Evet, bu şekilde doğramaya devam ettim. Ve artık bütün fasulyelerimi bu şekilde doğradım. Tavaya dört beş yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağını iyice kızdırdıktan sonra üzerine bir adet büyükçe soğan ekliyorum. Soğanları da küçük küçük doğradım. Soğanlar şöyle bir yumuşayınca üzerine fasulyesini ekleyeceğim. Şöyle taze fasulyelerimi de üzerine ekliyorum. Ve bu şekilde biraz kavuracağım. Ve diğer malzemelerini ilave edeceğim. Evet, içerisinde bir tane büyük kalmış. Gözümden kaçmadı. Hemen onu ikiye bölüyorum. Şöyle biraz çevirdikten sonra bir yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Normal fasulye yemeği yapar gibi yapıyoruz. İlk başta, biraz sonra çok farklı bir yöntemle değişik bir lezzet çıkacak ortaya. Şöyle salçamın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Üzerine domatesini ekliyorum. iki adet büyükçe domates ekledim. Domatesleri küçük küçük doğradım. Ve içerisine iki diş de sarımsak ilave ediyorum. Gerçekten sarımsak e, taze fasulyeyi çok yakışıyor arkadaşlar. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka bir de bu şekilde deneyin. Küçük küçük doğradım. Çok aşırı küçük olmasına da gerek yok. Şöyle karıştırıyorum. Domatesleriyle birlikte e, fasulyemizi pişmeyi bırakıyorum. E, pişmeye yakın olması gerekiyor yemeğimiz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve birazcık karabiber ilave ettikten sonra kapağını kapatarak Orta ateşte fasulyemizi pişiriyoruz. Mutlaka fasulyelerinizi biraz öncesinde pişirin. Aksi halde e, diğer yönteme geçtiğimizde fasulyeler içerisinde e, diri kalabilir. Lütfen buna özen gösterin. Şöyle kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi domateslerim sulandı. Eğer domatesiniz sulanmadı, yeterli gelmediyse bir çay bardağı su ekleyebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Ve artık e, yumuşaklığına bakacağım. Eğer piştiyse üzerine diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, gayet güzel pişmiş. Çok az suyunu aldırıyorum. Ve üzerine bir su bardağı yıkanmış pirinci ekliyorum. Bazı yörelerde fasulye diblisi deniliyor. Ben bunu fasulyeli pilav diyerekten e, ismini koydum. E, gerçekten de hem e, pilav hem fasulye yemeği ikisi bir arada gerçekten muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama sebep olabilirsiniz. Hepinizi şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı su eklemiş oluyorum. Kapağını kapatarak orta ateşte yemeğimizi pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif oldu. Şöyle pilavım suyunu çekti. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet güzel, nefis bir şekilde yemeğim hazır. Biraz demlendikten sonra servis edeceğim. Kapağına bir havlu kağıt kapatarak demlenmeyi bırakabilirsiniz. Fasulyeli pilav yemeğim hazır. Hem doyurucu hem çok lezzetli. İnanın yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Vazgeçemeyeceğiniz tarifler arasına girecektir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir dahaki yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.